Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere tek çanak antenle veya tekli LNB ile veya tek kabloyla da diyebiliriz. İki tane veya daha fazla televizyonu izleyip izleyemeyeceğimiz sorusunun cevabını bulacağız. Öncelikle yanlış bilinen bir şeyden bahsetmek istiyorum. Tek antenle iki televizyon izlenilmez diye bilinen bir yanlış var arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi bakın antenimize yeşil kablomuz bağlı. Burada da dağıtıcımız var, yani çoğaltıcımız var. Onun bir tanesini, tamam, burayı televizyon çekelim. Bir tanesini televizyona bağladık, bir tanesini de benim uydu yön bulucu cihazıma bağladım. Bakın burada A-Spor'u izliyorsunuz arkadaşlar. Burada da yine farklı bir kanal var. Gördüğünüz gibi ikisini de izleyebiliyoruz. Şimdi ben büyük televizyondan bakın kanalı değiştireceğim. Bakın bu kanalı izleyemedik arkadaşlar. Mesela birinci kanala geçtim şimdi. TRT1'i yine izleyemedik. Bakın Star TV'yi açtık, izleyebildik. Yani kesinlikle izlenemez algısı doğru bir algı değil arkadaşlar. Bazı kanallar izlenemez, bazı kanallar izlenebilir. Burada seçtiğiniz kanalın polaritesine bağlı. Bunlar çok ayrıntı olduğu için bunlara çok girmek istemiyorum ama siz eğer başka bir şansınız yoksa, yani anteninize şöyle bir iki çıkışlı LNB veya dört çıkışlı LNB takamıyorsanız, bir tane daha kablo çekemiyorsanız arkadaşlar yine de bu durumda bile tek kabloyla aynı anda iki televizyonu izleyebilme şansınız vardır arkadaşlar. Bu videoda bunu sizlere göstermek istedik. Bakın şimdi kanal değişelim. Bakın bu frekans H yatay frekans. Buradaki de yatay. Bakın gördüğünüz gibi ATV ile şu an izlediğimiz kanalda bir çakışma olmadı. Ama kanal değişelim. Mesela NTV Spor'a geçtik. Bunda da çakışma olmadı. Kanal A'ya geçtik. Bakın bu frekansla ilgili bir çakışma oldu. Bakın uydu yön bulucu cihazında da burada da kanallar gitti. Kanalı değiştirdik. Bakın Habertürk izleyebildik. İşte Showmax'ı açtık diyelim. Bakın ikisi de gitti. Şimdi mesela hep televizyondan değiştirdim. Bir de uydu yön bulucu cihazından kanal değiştirmek istiyorum. Bakın diğer kanala geçtik. Olmadı. Büyük televizyondan Show'a geçtik arkadaşlar. Buradan da kanal değiştirmeye devam ediyoruz. Bakın Showmax'ı izleyebildim. Burada Show'u izliyorum. Burada Showmax'ı izleyebildim. Şimdi bunu da değişiyorum. Bakın Fox TV ile Show TV çakışma olmadan birbiriyle izlenebiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tekrar kanal değişiyorum. A2 çakışma oldu. Bakın Kanal 7. Kanal 7 ile mesela Show TV'yi rahatlıkla izleyebiliyoruz arkadaşlar. Akit TV ile yine bakın izleyebildik. Kon TV ile yine izleyebildik.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar aslında tekli LNB ile, yani tek anten kablosuyla iki televizyonu kanallarınızın çoğunu çakışmadan izleyebilirsiniz. Diyelim ki kanallarda bir çakışma oldu arkadaşlar. Ne yapmanız lazım? Diyelim ben Dost TV ile de izlemek istiyorum. Bu durumda diğer odadaki kişi kanalını değiştirmeli arkadaşlar veya televizyonunu kapatmalı. Dost TV hiç çek. Bakın. Bakın arkadaşlar, televizyon tamamen kapandıktan sonra Dost TV'ye yayın geldi. Şimdi buradaki kanalı açıyorum. Televizyonumu açıyorum. Büyük televizyonu. Bakın bu vertikal bir frekans. O yüzden çakışma yapacak şimdi. Bakın oraya yayınım geldi. Dost TV'deki yayınım gitti. Yani siz bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Örneğin mutfak ve oturma odanızda, salonunuzda iki tane televizyon var. Birisinde çakışma oldu. İlle de izlemek istiyorsunuz. Hani mutfağa seslenip işte kanal değişmesini veya televizyonu kapatmasını isteyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Umarım videomuz sizin için faydalı olmuştur.